Selamlar dostlarım, bugün sizlerle beraber Undertale, Sans ve Papyrus'un Fight oynayacağız. Evet, şimdi evet, çok açık bir giriş yaptım. Evet, hadi ilerleyelim. Undertale destek Kanka sanki ben bunu yanlış biliyorum ya. Türkçe çünkü böyle değil amına koyayım. Master Life mı diyor? Canavarlara beni bayılıyor amına koyayım, bu ne? No way! Aman sikerim sizi. Daha fazla eski X. Hay amına koyayım, ben dilimi sikeyim. Hop gel gel gel. Bence buralar zor gözükse de o kadar da zor değil. Aslında kolay gözükse zor değil diyecektim. Ben kendi Türkçemi sikeyim, dilimi de sikeyim. Az önce bir kez oynadım. Direkt bunu geçtim, ikinci page'de zorlaştı biraz. Hatta biraz değil, çok zorlaştı. Artık yani Allah ne verdiyse ikinci page'de vermişler. Uneasy diyor, bak kolay değil diyor. Hey. Hani bu konuşmaları komple geçemiyoruz ya, gıcık oldu. Allah. Hayır. Yes. Tamam, bu köşede kalacağız. Tamam. Hop. Sans. Bir noodle yiyelim. Sans. Tamam. Hadi.
Geberoç. Ya gene sana söylüyor. Bana ne ya? Siktir lan yapacak. Here we go. Oğlum biz Real Madrid'in başkanı Carlo Ancelotti miyiz amına koyayım? Here we go ne? Aga şimdi ilki kolay. Saldırıda ikinci saldırıdan yarrağı yemiş bulunmaktayız. Göreceksiniz yine birazdan. Hadi bak bu kolay. Kaç bir dakika şu enigmatik etki gitsin. Hadi. Tam elde kaldı. Tam kaçmış. Korkuyorum bak şu sarı olduğu anda yarrağı yemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar yarrağı yemiş bulunmaktayız. Tamam. Ekran çok titriyor, tamam. Gözlerim kırıldı. Pay mi yesem, stick mi yesem? Pay yersem 70 olacak, pek de bir etki olmayacak. Ama gene 72. Evet, ne kadar masum, ne kadar da kolay değil mi? <laughs> Ne kadar kolay. Bakın no hit, ne kadar kolay. Böyle kolay fightlar vermeyin bana. <laughs> Tezgah tezgah, bunların hepsi Amerika'nın oyunları. Ananı sikerim. Hocam ben oradan nasıl geçeyim acaba? Yes yes yes, kendi rekorumu kırdım. <laughs> Seviniş şeklime bak amına. Yavşak gibi seviniyorum. Yes yes. <laughs> Hop. Sanki kazanabilecekmişim gibi de şöyle gamer gibi bakışıyorum. Anne, abi vurma abi abi abi. Vuran gay. <laughs> Vuran gay dedim, öldürdü orası çocuğu. Neyse en azından page 2'den başladı, full can başladı. Here we go. Sans. Deflected.
Ne kadar kolay. Sadece birkaç hit yedim ha. Bana böyle kolay şeylerle gelmesin sen. Ne diyorsunuz? Bana böyle kolay şeylerle gelmeyin dostum. Ve. Bir dakika. Ay bak şu kolaylığı kes ya. Aa, acaba niye sararıyor? Bence çok kolay daha bir şey gelecek. Aha ne kadar kolay. Tamam. Burada bir noodle yiyeceğim. Yapıyoruz ağlı orospu çocuğu. Oğlum ben böyle sadece yemek yiyerek geçebilirim bunu. Benim bu ters ekrana karşı bir zorluğum var. Beni bilen bilir aga. Aa ne kadar kolay. La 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 la. Kesinlikle bir adam ebemi sikmeyecekler. Ben şimdi bunu nasıl geçeyim aga? Yani bak benden böyle bir sans fight veya benden böyle bir fan game geçmemi beklemeyin. Zaten bunu fikri siz bana vermediniz. Ben geri zekalıyım. YouTube'da fikir araştırıyordum. Baktım biri bunu no hit geçiyor. Bakalım no hit geçilecek bir şey. Kafamı sikeyim. Oğlum ben Agony Baba Pro'yum. Hayır. Oğlum ben Agony Baba Pro'yum, yaparım ya. Peps. Hey Peps, ben suyu yaktım. Hayır. Blaster'ı benim götüme soktu. Siz bunu görmediniz, ben bunu size söylemedim. Nereden biliyorum? Belki ben çok trip atan bir Türk kızıyım amına koyayım. Ben nereden biliyorum? Aga bu canla beni burada sikerler.
Hop. Tamam. Tam bir can. Tam bir can. Ama burada güzel yapmışlar. Doğrulayıcı falan da güzel yapmışlar. Şaka maka. <laughs> Umarım bu videoyu aslında sürekli önce bu videoyu buralarda bırakasım geliyor. Ya gel şuraları okuyayım. Merak etme nasıl dönüşüyor. Hayır geçemiyorum. You know what, perhaps? Never mind. Lan. Aga bu müzik sanki bana bir yerden tanıdık geliyor. Don't you think the odds are low and Agbra? They won't change you. Aga kıt İngilizcemle bunu okumaya çalışıyorum. Kıt İngilizce. I hate to say that you're right. But even when the odds are low. So, but you have loved us no size. Ne demek ben de bilmiyorum. Sanırım seçimi ananı sikeyim. Ekranın titreme amına koyayım. Epilepsi geçireceğiz birazdan. So get ready kid bro. Hazır mısın çocuk? Ananı sikeyim. İkili beni siker.
Here we go. Bu sefer Papyrus'un kellesini alacağım. Ya Sans Page 3'e geçerse ben yarrağı yemişim ama. Çok erken basıyorum. Yetti. Aga şaka maka taşak geçiyoruz da benim gerçekten sinir bozulmaya başladı artık. Ha. Evet arkadaşlar, mikrofonu geri açtım, bir AFK kalma olasılığı oldu. Tamam, bence bu can yeterli. Kafayı sıyıracağım ya. Lan, lan, ha, tezgah. Yanlışlıkla Windows'a bastım.
Ne oldu abi? Neyse benim pek de bir şey demez. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Bu bile kasıyor ama. Size kasıyor mu bilmiyorum da. Aga bak. Yukarıya bastım ben şimdi. Oyun acayip kasıyor ama. Ay sikeceğim ben bu bilgisayarı. Hayır bak şimdi kasmakla alakası yok ölmemin de. Aga yani biraz geç algılıyor kasarken. Hemen ağlıyor demeyin lan. Göt. Hop. Tamam aga. Hop. Kime daldım bilmiyorum. Niye ses gitti? Müzik gitti lan. Ana oyunu bozuk. <laughs> Oyunu bozuk lan. Tamam yanıt vermiyor da kalacak bu. Hadi. Hadi tamam ama yani yeter. Hadi. Bekleyemem, ben sabırsız bir insanım. Şarjım kaç? 58. Bakın Discord'dan mesaj gelmiş mi? Tamam geliyor.
Arkadaşım ne olduğunu soruyor. Aha geldi. Kreditlere bakacağım. Bu oyunu yaptıkları için Ermono'ya teşekkür ederim. Bu oyunun sahibi olduğu için Frank Fro 66'ya teşekkür ederim. Animasyon ve tasarımlarını yaptığı için Velis Delapas'a teşekkür ederim. Oyunun ismini bulduğu için Frank Fro 66'ya ve Matt Nick'e teşekkürler. Oyun test edicileri French ve Drew da Best'e teşekkürler. Geç geliyor. Ananı kasma gel. Gözümde blaster patlattı piç. Tamam, oyunun bu kadar kasmasını anlıyorum ama bence bu kadar kasmamalı. Ya gene mi çökecek? Çünkü gene sese gitti. Bu sanki böyle değil diye. Oğlum. Ters giden bir şeyler var. Bu terslikte bir iş var. Benim canım kaçmış. Level 18 can 1. Hadi. Hayır, şu üste değmen lazım hadi. Ya mekiği tamamlayamamış insana benziyorsun amına koyayım hadi.
Işıksal olarak da okunuyor. Oğlum. Çöktü bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımız bu kadardı. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bunun ikinci bölümü gelecek. Allah'a emanet.